ويولوه من يتولى ويعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Onu da girelim o zaman. Arkadaşlar iskat-ı salat namaz düşürmek demek. Iskat-ı salat namaz düşürmek demek. Yani kişi işte kılamadığı namazlar için, oruçlar için kesindir. Hac için kesindir. İnsan hac farz olsa ama gidemese, bir mazeret oldu, bir şey oldu, gidemedi. Geriye para bırakırsa, şart bu. Geriye para bırakırsa, hac parası bırakacak. Vasiyette ederse, tamam mı? Onun bıraktığı parayla hac yapılırsa bu kişi ahirete hacdan hesaba çekilmez. Geriye para bırakacak ve vasiyet edip para bırakmazsa, vasiyet etse de ya nasip, yani Mevla kabul eder eder, etmez etmez. Ama para bırakırsa, vasiyet ederse, ahirette yapılırsa hac, ahirette hacdan hesaba çekilmez. Oruç da aynı şekilde. Bir şeyler oldu, mazeretin oldu, oruç tutamadın. Bir şeyler oldu, oruç ne yapamadın? 3 gün hastaydın, oruç tutamadın. Sonra da iyileşmeden vefat ettin mesela. 3 gün borcun var. Sen vasiyet edersen, senin yerine fidye verilirse ahiret hesabı ne yapılmazsın? Çekilmezsin. Namaz için böyledir diyemeyiz ama ihtiyaten böyle bir şey yapılır. Iskat-ı salat. Şimdi bu arkadaşlar halkın devir dediği şey, yani işlem sırasında böyle devretmeye benzeyen bir şeyler yapıldığı için halkta böyle işte al ver diyorlar, devir diyorlar falan. Halkın devir dediği şey. Normalde burada ama zor iştir. Ama söyleyin zor iş. Ne demek? Hakikisi zor iştir. Ne demek? Hakikisi zor iştir. Normalde burada olması gereken şey kişinin vasiyet etmesidir. Efendim ben 3 sene namaz kılmadım. Benim 3 senelik namaz borcum var. Benim 1 aylık namaz borcum var. Veya ihtiyaten benim bütün ömrüm için ne yapın? Efendim ıskat-ı salat yapın. Iskat-ı salat yapın dediği zaman kişi böyle vasiyet ederse, şimdi bana iskat-ı salat soruyorlar. Birisinin akrabası vefat ediyor. Hocam iskat-ı salat ne yapacağız? Ben hemen soruyorum, vasiyeti var mı? Çünkü vasiyeti varsa iş başka, vasiyeti yoksa iş başka. Vasiyeti var mı? Hiç vasiyeti var diye bir cevap ne yapmadım? Almadım. Zaten vasiyeti var diye cevap alsam böyle korkuyorum vasiyeti. Yani bir taraftan aslında olması gereken vasiyeti var demesi lazım. O bir taraftan öyle hani, ama istemeye öyle korkuyorum çünkü sonra söyleyeceğim şey çok ağırlarına gidecek. Vasiyeti var dese söyleyeceğim şey ne olacak? Çok ağırlarına gidecek. Kişi vasiyeti olduğu zaman mirasının 1/3 ortaya konur. Ne kadarı? 1/3'ünü getirecek, koyacak ortaya. Yetmez bile ya. Anca böyle çok ağa paşa bir adam olması lazım ki. Hani düz hesap yapalım, tamam mı? Hani anlayın diye söyleyelim, tamam mı? Mesela Ramazan-ı Şerif'te ne kadar fitre verdiniz?
130'du. Biz 100 diyelim, tamam mı? Mesela şu anda 130 olmaz da 100 diyelim. Hani rakamlar kolay olsun diye 100 diyelim. Rakamlar kolay olsun diye ne diyelim? 100 diyelim. Aslında buradaki ölçü sabah, 100 liraya sabah akşam doyar mısın? 100 liraya bir gün doyar mısın? Doymazsın yani, değil mi? Yani nerede? Ama yani rakam düz olsun diye 100 diyelim. Günde kaç namaz var? 6 namaz var. Her namaz için 100 lira, günlük 600 lira. 10 günlük 6000 lira. 100 günlük 60.000 lira. Bir yıllık 200.000 lira. Düz hesap. 10 yıllık 2 milyon. 50 yıllık 100.000 lira. Anladın mı? Yani sen 65 yaşında vefat etsen, bak rakamları çok azdan tuttuk değil mi her şeyi? Ne olacak? 100 milyon koyacak ortaya. Anladınız mı? Tamam. Normalde olması gereken şey kişinin vasiyeti olacak. Kişinin vasiyeti olduğu zaman mirasın üçte biri çıkar ortaya. Mirasın üçte birinden ne kadar artık olursa yapılır. İşte namaz, oruç, kurban vesaire. Kurbanlar da aynı şekilde. Vasiyet olması iyidir. Vasiyet olursa insanın ahirette kurtarma ümidi. Mesela şimdi oruç. Oruç için sen iskat salat yaparsın. Birisi akraban vefat etmiştir, anan baban vefat etmiştir. Sen oruç için iskat salat yaparsın. Garanti midir? Vasiyeti varsa garantidir. Vasiyeti varsa garantidir. Hac yaptırırsın adına. Garanti midir? Vasiyeti varsa garantidir. Vasiyeti yoksa Mevla, meşiyetullah. Affeder eder, etmez etmez. Vasiyeti varsa garantidir. Vasiyeti yoksa Mevla bilir. Tamam. Ama vasiyet olduğu zaman da böyle bir şey var yani. Mirasın söyleyin üçte biri çıkar ortaya. Şimdi soruyorlar şimdi. Ben soruyorum. Vasiyet var mı? Vasiyet yok. Hocam ne vereceğiz? O da şimdi ayrı bir şey. Anlatsan anlamaz millet. Ne diyeceksin? Abi diyorum sen arkadaşım yani sen gücün yeten bir şeyleri çıkart, gerisini biz uğraşacağız burada. Piyasada şey var, tarifesi var, tamam mı? İşte 15 günlük, 30 günlük falan yapıyorlar. Onların hepsi formalite. Onların hepsi formalite. Bir taraftan böyle yapan, bir taraftan da böyle yapanların haklı yönü var. Ne o? Millete laf anlatamazlar. Bir kafadan bir hesaplama yapıyorlar böyle. Güya milletin ağzını susturuyorlar yani. Tamam mı? Aklınızda bulunsun. Ama iskat-ı salat yapılsın. Iskat-ı salat yapılsın. Hadi gene söylemiş olayım. Iskat-ı salat ve kelime-i tevhid definden önce bitsin. Mesela bana kalksanız deseniz, hocam benim babam vefat etti deseniz, ben size başınız sağ olsun diyorum. Ben hemen ıskat salat yap diyemiyorum ki size. Diyemiyorum ki yani.
Aradan geçiyor bir hafta sonra soruyorsun bana ama iş işten geçti yani. Ya gene olur da iş işten geçti. Ne zaman bitecek? Söyle. Definden önce bitecek. Definden önce aklınızda bulunsun. Definden önce kelime-i tevhid bitsin. Definden önce ıskat-ı salat bitsin. Hemen hemen definden önce ıskat-ı salat, bir de ortada para yoksa zor iş yani. O bir sürü uğraşılacak iş. Bir sürü uğraşılacak iş. Definden önce bitsin. Mesela böyle bir şeyle benim karşıma gelseniz ben size söyleyemem. Ben çekiniyorum insanlara söylemeye. Milletin fesat ki herkesin içi. Fesat ki yani ben şimdi adam babam vefat etmiş, ne yapayım, para ver, ne diyeceğim ben adama, ne diyeceğim yani. Bak şimdi söylüyorum. O zaman söyleyemem ben size. Siz bileceksiniz. Dininizi siz bileceksiniz. Iskat-ı salat, bir de kelime-i tevhid söyleyin. Definden önce. Tamam mı? Toprağı üzerine kapatmaya başladığın sırada bunlar bitmiş olsun. Arada bunlar bitmiş olsun.